Depremden hemen sonra yaşı ne olursa olsun çocukların, yetişkinlerin kapsayan yardımlarına çok ihtiyacı oluyor. Daha küçük çocukların tensel temasın arttırıldığı, daha çok sarılıp sarmalandıkları, yakın fiziksel temasla yatıştırıldıkları uzun bir sürece ihtiyaçları olabilir. Dil dönemindeki çocuklar ise kendi gelişim düzeylerine göre yakınlarındaki güvendikleri yetişkinlerden mutlaka bu konuyla ilgili bilgi alma ihtiyacındalar. Yetişkinin o noktada kendi duygularını da kısaca söylemesinin hiçbir sakıncası olmaz. Ayrıca deprem sonrası mutlaka bütün yaşlardaki çocukların günlük yaşam düzenlerinin deprem öncesinde olduğu gibi olmasa da ona yakın bir hale getirilmesi çok önemli. En azından yemek, uyku ve oyun düzenlerinin hızlıca deprem öncesindeki gibi bir ritme sokulması çocukların ruhsal ve fiziksel sağlıkları için oldukça koruyucu.